Roma şehrinde bulunan Kolezyum, Roma mimarisi ve mühendisliği denildiğinde akla gelen ilk yapılardan bir tanesidir. İmparator Vespasian'ın Yahudi isyanını bastırırken elde ettiği taç ve zenginlikle inşa ettirdiği bu muhteşem yapı, günümüzde halen tarihçilerin ve turistlerin ilgisini çekse de bir yarısı hep yarı olarak bizleri karşılar. Peki bu muazzam yapının kayıp ve yarım kesimi nerededir? Roma'nın en büyük amfitiyatrosunun yarısı nasıl ve neden ortalarda yoktur? Ne biliyoruz, hoş geldiniz. Bu videomuzda Roma İmparatorluğu'nun sembollerinden birisi olan Kolezyum'dan ve kayıp yarısından bahsedeceğiz. Yaklaşık beş yüz yıl boyunca Kolezyum, Roma İmparatorluğu'nun en etkileyici arenasıydı. İmparatorlar Roma halkını şaşırtmak, eğlendirmek ve biraz da dikkat dağıtmak için bu yapıda gösteriler düzenledi. Dünyanın en uzak köşelerinden egzotik hayvanlar altın kaplı mızraklarla avlandı. Suçlular mitolojik oyunlarda ayılar tarafından yutuldu. İmparatorluğun en büyük gladyatörleri kanlı kumlar üzerinde düello yaptı. Bu hareketli oyunların sürdüğü yarım milenyum boyunca Kolezyum bir dizi uzun süren yeniden inşa sürecinden geçti. En önemlisi üçüncü yüzyılın başlarında bir yangından sonra tüm üst seyir katı yok olduğunda gerçekleşti. Binanın yıkılan ve yanan bölümlerinin hızlı bir şekilde onarılması bile beş yıl sürdü. Daha sonra beşinci yüzyıl boyunca yaşanılan bir dizi deprem yapıda ciddi hasara neden oldu ve bunlar asla tam olarak onarılamadı. Zira imparatorluk bu dönemde başkentin Vizigotlar tarafından talan edilmesi, kavimler gücünün Roma'yı yıpratması ve nihayetinde dört yüz yetmiş altı yılında Batı Roma'nın çöküşüyle çalkalanıyordu. Kolezyumda düzenlenen gösteriler de yüzyıllar boyunca değişti. Şaşırtıcı olan gösteriler beklendiği gibi imparatorluğun en parlak günlerinde düzenlendi. Örneğin Trajan, Dacia zaferini kutlamak için yüz yirmi üç gün süren oyunlar düzenledi. Bu süre zarfında beş bin çift gladyatör dövüştü ve on bir bin hayvan öldürüldü. Ancak üçüncü yüzyılın ortalarından itibaren oyunların kalitesi düşmeye başladı. Sonraki Roma imparatorları öncüllerinden daha yoksul ve dikkatsizdi. Ayrıca zamanlarının ve paralarının çoğunu Roma şehrinden uzakta harcamayı tercih ediyorlardı. Buna ek olarak heyecan verici hayvanların çoğu avlandığı için kıtlık noktasına gelinmişti ve gladyatörlerin fiyatları da artık sürekli artıyordu. Sonunda gladyatör dövüşleri tamamen durduruldu. Hristiyan karşıtlığının yükseldiği bir dönemde ülkedeki Hristiyanların infazı Kolezyumu dolu tuttu ancak ana dövüşlerin azalması, imparatorların artık oyunlar için para harcamak istememesi gibi diğer konularla birlikte Kolezyumda yapılan büyük gösteriler beşinci yüzyıl içerisinde bitti. Birkaç yüzyıl sonra Kolezyum'un ne işe yaradığını bile bilen kalmamıştı. Bazıları onun güneş tapınağı olduğunu ve orijinalinde muazzam bir altın kubbeyle taçlandırıldığını iddia etti. Diğerleri ise tüm tanrılara adanmış bir tapınak olduğunu ve arenada büyük bir Jüpiter heykelinin bulunduğunu düşündü. Şeytan çağırmak için tören yapıldığını iddia edenler dahi vardı.
Kolezyum, Orta Çağ'ın başlangıcında zaten yarı harap olmuştu ve sonraki bin yıl boyunca azar azar erimeye devam etti. Bu yok oluşun ana sebebi depremlerdi. Her yüksek taş yapı gibi Kolezyum da deprem hasarlarına karşı duyarlıydı ve binayı inşa edenlerin yaptığı önemli bir dikkatsizlik nedeniyle binanın bir kısmı özellikle depremlere karşı hassastı. Kolezyumun büyük beton temelleri binanın kuzey tarafında ana kayaya kadar iniyordu. Ancak güney tarafında temel suya doygun çökelti üzerinde duruyordu. Bu büyük bir yapıyı inşa etmek için çok da uygun olmayan zemin deprem sarsıntılarını güçlendirdi ve binanın yarısının depremlerde daha fazla hasar alıp çökmesine neden oldu. Ancak Kolezyum'un en büyük düşmanı ne depremlerdi ne de doğa. Binanın en büyük düşmanı bizzat Romalılardı. Binanın duvarları traverten adı verilen ince bir kireç taşıyla yapılmıştı ve koltukları da mermerdi. Her iki taş da ortaçağ yapı ustaları için cazip birer yapı elemanıydı. Mermer ve traverten hem yeniden kullanılabiliyordu hem de kireç harcı yapılmak için fırınlarda yakılabiliyordu. Kolezyumun taşlarına yağma, arenada son oyunların sahnelendiği dönemden önce başlamıştı ve bin yıl boyunca da artarak devam etti. Kolezyum sadece bir taş ocağı da değildi. Orta Çağ'ın büyük bir bölümünde yüzlerce kişi harabe tonozlar ve geçitler arasında yaşıyordu. Koltukların olduğu yerlerde küçük bahçeleri olan evler vardı. Ahşap çatılı dükkanlar ve sarnıçlarda depolar bulunuyordu. Ahırlar, kiliseler ve hatta bir dönem tam teşekküllü bir kale bile vardı. Şaşırtıcı bir şekilde Ortaçağ Kolezyumu'nun sakinlerinin çoğu kireç harcı yapanlardı ve günlerini barınmakta oldukları binayı yavaş yavaş parçalayarak geçirirlerdi. Onların bu çabaları sayesinde Kolezyum giderek daha yaşanmaz bir yer haline geldi. Sonuçta bin üç yüz kırk dokuzda bir deprem Kolezyum'un devasa sütunlarını yıkarak güney yarısının tamamını yıktı ve dev bir moloz yığını oluşturdu. Sonraki dört yüzyıl boyunca yani on yedinci yüzyıla kadar bu taş yığını Rönesans Roma'sında inşa edilen kilise ve diğer kamu binalarının yarısının inşasında kullanıldı. Tüm bu deprem ve yağmalama dönemlerinin ardından Kolezyum'un hala ayakta olması şaşırtıcı görülebilir. Ayakta kalan kesimlerin bu kadar iyi durumda olmasının nedeni şaşırtıcı bir şekilde binanın bu kesimlerinin özellikle korunmuş olmasıydı. Daha önce bahsedildiği gibi Kolezyum'un kuzey tarafı zemininin sağlam olmasından dolayı her zaman deprem hasarlarına karşı daha dayanıklı kalmıştı. Ancak hurdacılar ve kireççiler tarafından parçalanmaktan korunmasının nedeni papaların müdahalesi sayesinde olmuştu. Kolezyum'un kuzey tarafı Lateran Sarayı'nı Vatikan ile birleştiren geçit tören yoluyla karşı karşıyaydı. Papalar bu bölümü Kolezyum'un parçalanıp bir harabeye dönüşmesini engellemek için koruma altına almıştı. Belki de bu kararlarının sebebi tören yolu üzerinde bir yıkıntı yerine bu muazzam yapıyı görmeyi tercih etmeleriydi. Kısacası binanın temelinin bir kısmının sağlam zemine yapılması ve papaların yol üstünde görmek istemeleri yüzünden Kolezyum'un yarısı hala ayakta. Kolezyum'un yarısı hala ayakta ve modern Roma'nın en ihtişamlı ve turist çeken yapılarından bir tanesi olarak zamana karşı direnmeye devam ediyor.
Ne Biliyoruz izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve paylaşın. Yeni ve ilginç bilgiler içeren videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olun.